Merhabalar. Ee, hayvanat bahçemizde, kliniğimizde şu anda. Tropik merkezimizden e, savan varanını getirdik kliniğimize şu anda. Veteriner hekimimiz, hayvan birim e, sorumlumuz e, Cenk Bey var ve bakıcımız Erman da yanında.
Evet. Merhaba.
Diğer bakıcımız Zuhal Hanım da burada kendileri. Cenk Bey, şu anda ne yapıyoruz?
Savan varanımız tropikten geldi. Kontrol amacıyla geldi. Şimdi e, hem bir yem alışına bakacağız, hem bir vitamin takviyesi yapacağız. D vitamini takviyesi yapacağız. Hem de bir kilosuna bakacağız. Önce bir kilosuna bakalım ne kadar diye.
Altında bakalım ne kadarmış.
Önce boş darayı alıyoruz.
Bakalım
sıfır iki koyalım.
kaç oldu?
sıfır altı dört yüz gram.
dört yüz gram çıktı şu anda varanımız.
Evet, genelde trafiğe gelen, şey, kliniğimize gelen hayvanları genel bir kontrol yapıyoruz. Röntgen, röntgenle bakıyoruz. Fakat biz bu hayvanların röntgenini geçen hafta baktık. Yani büyüme, çünkü şu anda bebek, kemik büyümesinin nasıl olduğuna baktık ya da sürüngenlerde metabolik bone disease dediğimiz kalsiyum eksikliğinden ve D vitamini eksikliğinden kaynaklanan hastalığa yakalanmış mı diye. Şu an öyle bir şey yok. Biraz tırnakları uzun. Tırnaklarını kesebiliriz. Aa, tabii yemle kandıracağız. Aa, evet, yem de burada hemen çıkartayım.
Yem de burada.
Yani onlar genellikle bunlar sürüngenlerde yani yüksek protein var. Bunları e, kalsiyuma bulayıp birkaç gün kalsiyumda bırakıp e, sürüngenlerimizi o şekilde veriyoruz ki e, daha rahat kalsiyum miktarını şey yapmak için. Bunlar bayağı erişkinler. Büyüdükleri zaman daha şey, bunları karanlık yerlere koyuyoruz üzerini kapattıktan sonra. Bu şekilde pupa halini alıyor. Ufacık ufacık şey yapıyorlar ve yirmi gün sonunda da şu hale alıp e, şu hale alıyorlar. Daha sonra da böceklenip siyah hale alıyorlar.
Cenk Bey, nedir bunlar? Bunlar diyoruz.
Bunlar süper worm.
Süper solucan yani.
Süper solucan, evet. Bunların ufakları var. Mealworm. Bir numara ufak.
Hangisini tercih ediyorsunuz? Neye göre?
Şu anda bunlar için ya, hayvanın büyüklüğüne göre tercih ediyorum bunu aslında. Yani ne kadar büyükse o kadar büyük olanı tercih ediyorum.
Protein miktarları arasında fark var mı? Mealworm'la Superworm arasında.
Çok çok çok, çok az var. Ama kaçak var, bir ka- kaçsın o.
Kaçak var. Cenk Bey, yemleriniz gidiyordu.
Şimdi biz buna evet bakalım. Evet, ağır abi, asabi bir arkadaşımız. Gördüğünüz gibi sinirleniyor. Doğada da aynen böyle kuyruklarıyla kendilerini savunuyorlar. Genellikle, genellikle kertenkelelerin doğal özellikleri bunlar. Bu özel bir tür. Aslında hayvanat bahçemizde yeterli değeri bulamamış bir hayvan olarak adlandırabilirim kendi açımdan. İnsanları çok anlatamadık bu pandemide. Çünkü pandemi zamanı geldi bu.
Evet, evet.
Ülkemizde de var savan varanı ve endangered durumda maalesef ki.
Hop.
Endangered dediğiniz nesli?
Endangered dediğimiz soyu tükenmekle karşı karşıya maalesef ki.
Evet.
Ee, doğada çok avlanan bir tür. O yüzden e, hakikaten lütfen böyle bir hayvan gördüğünüz zaman korkmayın. Bir şey yapmıyor.
Yani uluslararası I U C N verilerine göre, yani uluslararası e, bilgi sistemine göre e, kırmızı listede kendisi.
Sadece, sadece birazcık sinirleniyor. Evet, kırmızı listede, evet, aynen öyle. Bakın görüyorsunuz. Genellikle tırnaklarını kesiyoruz ama bugün kesmeyeceğim. Çünkü ben ne zaman kessem ufacık kan akıyor. Şu anda kesmek istemiyorum. <laughs> Genellikle kanatıyorum. Gördüğünüz gibi uzun mavi bir dili var. Aynı kertenkelelerde olduğu gibi. Tipik bir kertenkele. Ee, zırhı var üzerinde. Çok kalın bir derisi var. Evet, hıs diye tıslıyor.
Kısılıyor arada.
Tıslayarak zaten
Duymuştur inşallah takipçilerim. Çok güzel ses çıkıyor.
evet zaten daha tıslamaya devam edecek. Tabii. Şimdi box'a alalım, evet.
Box'a alalım ya.
Aslında insanlara karşı son derece kibardır, zararsızdır. Herhangi bir şey yapmaz. Birazdan ağzını açacak ve biz de ona bakın açıyor. Dişleri yok. Isırsa da çok büyük zarar verecek bir durum yok. Doğada da ufak yılanlar, kertenkele şeyler, fareler, ondan sonra börtü böcekle besleniyor.
Küçük memeliler, yumurta.
Küçük meme, aynen öyle. Bu bakmayın bunun böyle ufak olduğuna. Büyüdüğü zaman seksen santimle bir metre arasında bir boya, erişkin bir boya erişecek.
Büyüyecek. Cenk Bey çok mu kızdı?
E bana
Ziyaretçiler soruyorlar. İşte pardon, takipçiler yayındaki.
çok mu kızdı? Evet, çok, çünkü biz, biz hayvanlarımızı çok ele alıp çok şey yapan bir e, hayvanat bahçesi değiliz. Sadece tedavi sırasında ya da kontrol sırasında elimize alıyoruz.
Kontrol.
O yüzden de pek ele alışık değiller. Hele bana hiç alışık değiller. Veterinerlerinden pek hoşlaşmaz hayvanlar. Genellikle bakıcılarına alışıklar. Ama gene de tamam, sakin kaplan. Ağzını şimdi şey yapalım. Zuhal, dur ben şimdi sen bunu al bir tut bunu.
Erman, sen daha demin şöyle elini havaya kaldırmıştın, bir ağzını açmış yapar mısın ekran?
Şu an. Şimdi ben onun için sürüngenlerde en önemli şey, söyleyin adını. Hikaye kalsiyum eksikliği ve D vitamini eksikliği.
Şu anda onu hazırlıyorsunuz sanırım.
Evet, şu anda biz buna tör, şey olarak ara ara verdiğimiz D vitamini, ağızdan D vitamini takviyesini veriyoruz. Peki bu D vitamini nasıl aktive oluyor derseniz, aynı insanlarda olduğu gibi güneş ışığıyla aktive oluyor. Peki biz dışarı mı çıkartıyoruz? Hayır, dışarı çıkartmıyoruz. Biz bunu bizim e, özellikle sürüngenlerde kullandığımız U V lambalarımız var. Güneş yerine geçen bu U V lambalarını kullanıyoruz. Eğer evinde herhangi bir sürüngen besleyen insanlar varsa U V lambası olmazsa hayvanlarını çok kısa sürede büyük bir ihtimalle kaybederler. Tabii bunun tadı çok kötü olduğu için benden daha da nefret edecek.
Bu Metabolic Bone Disease'den biraz bahseder misin Cenk?
Metabolic bone disease, hayvanlar kalsiyum ve yeterli D vitamini almadığı zaman, hatta güneş görmediği zaman kemiklerinde yamuk, yamukluklar oluşuyor ve e, Ayakları çarpılıyor, boynu çarpılıyor ve siz bunu asla ve kata hissetmiyorsunuz. Ancak röntgende bunu görebiliyorsunuz. Ve ilerleyen zamanlarda hayvanlar e, kemiklerle ilgili problemler yaşayıp eğer ömrü on yılsa üç sene içerisinde ölüyor, büyüyemiyorlar. İşte omurgası sıkışıyor, akciğerleri büyüyemiyor. O yüzden sürüngenlerde en önemli şey kalsiyum ve şey. Şu anda tabii başıma ne gelecek diye bakıyor her zaman olduğu gibi. Biz de bak.
Tam olarak adı ne e, diye sormuş bir takipçi.
Savan varanı. Savan varanı.
Ülkemizde var mı Cenk Bey?
Var, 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 var. Dur bir dakika.
Tekrar söyleyelim. D vitamini desteği alıyor şu anda.
D vitamini şu anda hop attım bile. Al. Bazen ısırıyor ve kilitliyor ve ben bunu çekmiyorum.
Çeneyi kilitliyor.
Şu anda çek, çekmeyeceğim çünkü sebebini söyleyeyim size.
Kendi ağzında tutuyor şimdi.
Ee, kendi çünkü dişleri, ufak dişleri var, dişleri kırılır. Sanki dereceyi ağzından derece alıyormuşuz gibi bir durum var ama şu anda bırakacağım. O da şeyi bırakacak, söyleyin adını. Rahat bırak bıraksın.
Evet, doğru duydunuz.
Alabilir miyim? Alamam. Bırakır mısın?
Bana verir bence. Seni sevmiyor.
Hadi sana.
Ver bebeğim. Hop.
Şu an canı istemedi.
Aynen, kesinlikle.
Aynen öyle.
Sinirlendi.
Heh, evet.
Hop aldık. Gördüğünüz gibi zaten ucunda bir iğnesi miğnesi yoktu. İğnesini çıkartıp ağzından şey yaptık. Gelmişken bir de şey yaparsak şu anda e, genel metabolik olarak şey yapıyoruz.
Şu an ne yapıyorsunuz? Ne aldınız?
Vitaminli yapıyoruz. Hadi hazır, hazır gelmişken hazır gelmişken yapalım diyoruz.
Maşallah her şeyini düşünüyorsunuz canlılarımızın. Yani.
Hadi onu da tut, benden iyice nefret etsin.
Evet.
Yer altı yapıyoruz. Çok canı yanmayacak.
Böyle böyle alışır size Cenk Bey.
Aynen. Aynen zaten insülin iğnesiyle yapıyoruz. Hemen iki dakikada onu da yaptık. Asıl problem şimdi gelelim bunu nasıl besleyeceğimize. Bazen bu hayvanlar bize sinirleniyorlar, ortama kızıyorlar ve uzun süre beslenmiyorlar. Böyle beslenmedikleri zaman da biz arada bir bu şekilde nasıl besleyebiliriz diye bakıyoruz ve de bizim beslememizi ona öğretiyoruz. Evet, şu anda açtı ağzını. Bir dakika. Dur abi. Ben genellikle çok şey yapmıyorum ve bekliyorum.
Ziyaretçiler elinize sağlık diyorlar. Sanırım enjeksiyondan ötürü.
E, elim çok hafif olduğu söyleniyor ve çok hızlıyımdır. Hatta birazdan göreceksiniz. Yok, aç ağzını, sinirlenme.
Evet, kaptı gibi. Değil mi?
Kaptı da ben şeyi çekemedim.
Hı. Tamam.
Maşallah.
Gördüğünüz gibi ne kadar kuvvetli bir şekilde şey yapıyor. Evet, şu anda kapattık. Genellikle böyle kapattıktığımız zaman aynı kedi köpeklerdeki gibi bizi izleyenler kedileri hap yuttururken ya da köpekleri hap yuttururken şey yaparız. Ağzını açarız ve şu gırtlak kısmına koyup ağzı kapattıktan sonra yutağı bu şekilde severek yutma refleksini yerine getiririz. Yani çok büyük bir farkı yok. Aynı kedilerde olduğu gibi e, bu refleksi yerine getiriyoruz. Ama bazen tabii birazdan bırakacağım. Bazen istemiyor, dışarı atabiliyor. Ama yüzde seksen başarı sağlıyoruz.
Canlı yayından önce iki tane yedi zaten.
Aynen öyle. Ben sizi nasıl, sizi, sizin görmeniz için nasıl, e, bunu aslında force feeding deniyor, zorla besleme deniyor. Aslında böyle bir şey yapmamıza gerek yok ama ben bazen bu şekilde hayvanı da alıştırmak için hem de size nasıl böyle bir şey yaptığımızı göstermek için e, videomuzda force feeding yaptım.
Aldatmak.
Şu, normalde e, bu hayvan bizde ne diyor? Ufak fare yavruları yiyor. Ondan sonra küçük Mario kurtları yiyor.
Mario yiyordu.
Süperwormlar yiyor. Sonuçta etle ilgili bir sıkıntımız yok.
Bu arada tekrar gösterelim mi bir?
Şöyle yapalım.
Süper worm'ları. Ha olur, tamam, süper.
Hop. Seç seç beğen.
İşte arkadaşlar bunlar.
Arkadaşlar biz bunları üretiyoruz. Dediğim gibi böyle pupa haline geliyorlar. Ve her pupa sonra e, kepek içerisinde, kepek ve ne içerisinde? Hop.
Ve mısır unu.
Mısır unu içerisinde e, üzerine elmalar, armutlar, çeşitli yiyecekler koyarak yumurtalarını bırakıyorlar ve sonucunda bunlar çıkıyor. Çok eğlenceli ve dünyada çok büyük protein bence, e, dünyanın geleceği.
Evet.
Birincisi sinekler, ikincisi bu kurtlar.
Bir kere çok zengin gerçekten protein kaynağı şu küçücük gördüğünüz.
Tabii. Evet. İlerleyen zamanlarda köpek mamaları bilmem neler hep bunlardan yapılacak.
Başladı artık.
Başladı.
Başladı.
Türkiye'ye daha gelmedi ama e, kesinlikle yapılacak.
Evet. Sektör buraya dönüyor.
İnsanlar da yiyor. Tadının güzel olduğunu söylüyorlar ama ben daha henüz şey yapamadım, deneyemedim.
Tatmadınız herhalde.
Ama tabii takipçilerimiz böyle beş yüz kişi falan izlerse bir anda denenebilir.
Evet.
Yani bak çok yükseğe çıkarttım şeyi.
Show must go on.
Show must go on şeklinde.
Duydunuz yani, eşinize dostunuza herkese haber verin sevgili takipçilerimiz.
İzleyici beş yüze ulaştığında Cenk Süper Worm yiyecek.
Deneyecek.
Ben beş binden aşağı yemem.
Ya beş yüzle başlayalım, ayakları alışsın. <laughs>
<laughs> Kapıyı açalım diyorsun.
Aynen.
Bir daha verecek misin?
Bir tane daha verebiliriz istiyorsan. Şöyle küçüklerden vereyim. Çok şunu vereyim ya.
Ben yaptım. Şunu ver.
Neyse gitti. Çok ufak.
Kalın korku.
Çok mu?
İşinin kabuğuna sığmaz. Abi. Abicim.
Cenk abi sen tadına bak, güzelse biz de deneyelim diyenler var. Tadına bakar mısın?
Öyle.
Yemes, yemesin diyenler var. Cenk Bey diyenler var. Cenk Bey şartlarını bahsetti yeme ile ilgili olarak.
Hmm, ağzındakini daha yememiş. Ağzındakini yemediği için e, vermiyorum.
Yani.
Çünkü yutmamış daha. Birazcık daha sev. Bunu broş olarak da kullanabiliyorlar yurt dışında. Şöyle görüyorsunuz.
Şöyle asıp önünüze değil mi?
Şöyle şöyle asıyorsunuz. Sonra kulak memenizden kaptırıyorsunuz.
Hı.
Tabii bunu istiyorsunuz ama büyük ihtimal
Şimdi yazmaya başlayacaklar. Cenk Bey ısırsın, Cenk Bey ısırmasın. <laughs> Takipçiler.
takipçiler şu anda ağzı açık zaten.
Ben başka bir şey söyleyeyim. Geçen gün çektiğimiz röntgeni şu an gösterebiliyor muyuz takipçilerimize? Ee, omurga röntgenini. Şartları zorluyordum.
Birçok birçok röntgen var, arasından bulmam lazım. Ne diye yazdılar bilmiyorum. Bir dahakine şey yapalım ama. Bir dahakine böyle bir hazırlık yaparsam eğer söz, bu, bu çok şey oldu, söyleyin adını.
Bu evet, bu arada klinik ekibine çok teşekkür ediyorum.
Doğaçlama gelir.
Bora'ya ayrıca teşekkür ediyorum. Beni kırmadılar. Çok hızlı bir şekilde spontan canlı yayına geçtiler.
Aynen.
Cenk biraz hatta e, başta çok sıcak bakmadı ama daha sonrasında sağ olsun.
Ya ben şöyle sıcak bakmıyorum. Kliniğe gelen hayvan her hayvanı hasta olarak şey, bizi izleyenler düşündüğü için hayvanlar kliniğe hasta olarak gelmiyorlar zaten.
E, ama ben de ben de bunu anlatmak için tam tersine işte kliniğe hayvanlar düzenli olarak zaten geliyorlar. İşte boy kilo ölçümü olsun, çeşitli vitamin alımları, çeşitli muayeneler, rutin
Rutin kontrolleri.
Rutin kontrol
Hı.
kontrolleri olsun.
yani.
Bora'nın da dediği gibi. O yüzden Bora'ya telefon ettim.
Yani insanlar ki insanlar kedi köpeklerini nasıl parazit temizlemesi, aşı için veterinere götürüyorlarsa, sadece ya da tırnak kesimi için götürüyorlarsa ya da çocuklar aynen öyle, bu hayvanlar da bize illaki hasta olarak değil, rutin muayene olarak geliyorlar.
Koşarak gel Bora diye. Sadece hastalanınca değil. Ya da çocuklarına rutin muayene.
Soru var mı?
Ne kadar yaşayabiliyorlar?
Aa, bilmediğim yerden geldi. Ama bir kertenkele ortalama en kötü bir on on beş sene rahatlıkla yaşıyor. Ama tam net savan varanı için on nokta üç sene diyemem ya.
Savan varanı için bir şey değil.
Ya bir de size bir şey söyleyeyim mi? Ben ziyaretçilerime şunu diyorum. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ben bir hayvanın ne kadar uzun yaşadığı, kilosunun ne olduğu, böyle şeyleri pek kafamda tutamıyorum. Benim için çok önemli değil.
Ezber.
Benim için ezber bunlar. Hakikaten çok hayvan var aklımda tutmam gereken. Bir de hazırlıksız da geldim. Benim için önemli olan bu, bu, bu hayvanın doğadaki değeri, bizim için değeri, ne durumda olduğu, ondan sonra niçin bu hayvan burada, niçin koruma altında, biz bu hayvan için neler yapabiliriz?
Evet, o benim, benim suçum.
Bizim için önemli olan şeyler bunlar. Kilosu şu an için hak hakikaten sakin.
Klinik kayıtlarında var zaten.
Varsa, ha kilosunu söyleyebilirim. dört yüz gram.
dört yüz.
Hı
dört yüz.
dört yüz gram.
hı, demin de ölçtük zaten.
dört yüz gram.
Yumurtlama dönemlerinde nasıl bir davranış sergiliyorlar?
Ya hayvanat bahçelerinde ben çok yumurtladığını zannetmiyorum. Zaten bu bebek bir hayvan. Benim daha evvel çalıştığım hayvan, hayvanat bahçesinde de vardı. Orada da bir yumurtlamadı. Doğada nasıl olduğunu hakikaten çok bilmiyorum.
Şöyle doğal yayılış alanları tehlike altında. Daha çok ondan bahsedebiliriz.
Aa, tabii ki, tabii ki.
Yani Türkiye'de de olan aslında ha, evet, doğal olarak Türkiye'de olan, yani Türkiye'de de yaşayan, doğal hayatta yaşayan bir tür.
Güneydoğu Anadolu bölgesi özellikle. Ha.
Yalnız e, niye işte kırmızı listede endangered olarak geçiyor? Çünkü e, tehdit altındalar. E, tür, e, yaşam alanları tehdit altında olduğundan e, tür de tehdit altında. Bunu tehdit edenler e, çiçekler, böcekler değil, insanlar.
Gene biziz, insanlar.
E,
Elinizde olmaktan mutlu değil demiş biri e, takipçimiz ama şu anda çok
tam tersi, çok sakin.
sakin duruyor.
Yani ge-
Daha deminki, muhtemelen daha deminki saldırgan davranışlarını görmediler mi acaba?
Aynen öyle.
Şu an çok sakin.
Genellikle benim elime gelen hayvanlar genellikle mutlu olurlar. Ya sevgiyle yaklaşırsanız, sakinleştirirseniz ondan sonra hem onu ben şimdi daha da karanlıkta da tutuyorum. Hem daha kendini korunaklı hissediyor. Hem çok fazla insan da görmüyor şu anda. Bence gayet keyfi yerinde. Ve sık ve ve dikkat ediyorsanız da hayvanı da sıkmıyorum yani.
Yo yo, şu an çok sakin.
Gayet ellerim şeyde, boşlukta.
Biraz şu taraftan çekersen burada ne kadar boşlukta olduğu aslında sen ya da dön. Cenk.
Hı.
Ben döneyim.
Aslında tutmuyor, sadece destek veriyor.
Aslında tutmuyorum. Sadece evet. Sadece şöyle bakın. Rahat rahat.
Kendisi tutunuyor.
Hop. Hop. Ama dediğim gibi hayvan sonuçta insanla hiç haşır neşir olmadığı için
Evet.
kocaman da bir barınağı var. Barınakta da saklanacağı yerler var. O yüzden de gayet iyi durumda yani.
Evet. Başka soru yoksa olmadı yavaş yavaş.
Evet, kapatabiliriz.
Senin de yapacağın başka bir rutin işlem yoksa
Hem de hem de hem de yok, yapmayacağım. Zaten en kısa zamanda klinikten de dışarı çıkartıp barınağına göndermek için de e, evet, çok fazla klinikte durmasını da çok fazla istemiyoruz biz hayvanların.
kendi barınağına gidecek. Teraryumuna.
Eğer soru yoksa bir sonraki e, klinik yayınında, kontrolünde diyelim, klinik kontrol yayınında e, görüşmek üzere.
Yayınına kadar olmadı.
Hangi hayvanı istiyorsunuz onu söyleyin, onu getirelim bari.
Evet, bize yazabilirsiniz.
Bir de bize yazabilirsiniz yani.
Instagram'dan.
Instagram'dan yazın.
Klinikte hangi hayvana rutin kontrolü?
Klinikte hangi hayvanın muayenesini istiyorsunuz?
Bo- Bora'ya söyleyin. Yani Instagram'a yazın.
Ama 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 gidip de lama demeyin. Lamayı yerinde yapıyoruz yani. Yani böyle o, o olan olabilir bir şey isteyin, olur
Gelebilecek hayvan.
Yok sen getirirsin.
mu?
Tropik hayvan.
O <laughs> o trafiğe gelecek, o lama o trafiğe gelecek.
<laughs> Challenge. Cenk Önür ben. Ya ben e, ekibe çok teşekkür ediyorum. Hem klinik ekibine hem Bora'ya hem Cenk Erman Tropik ekibine.
Kabını getirin isterseniz.
Kırmadılar beni. Bu rutin muayene için ben istedim canlı yayını. Spontan bir canlı yayın oldu. Gerçekleştirdiler. Ee, çok teşekkür ediyorum o yüzden. Elinize sağlık arkadaşlar. Zaten siz bunu yapacaktınız. Sadece Bora ekstradan geldi. Çekti. Çok güzel oldu bence bu arada. İnşallah ziyaretçilerimiz de beğenmiştir. Pardon, takipçilerimiz. Bu arada lemur var, marmot var, mirket var. Klinik rutin takibinde söylenen hayvanlardan.
Lemur.
Lemur, marmot, mirket.
Lemur, marmot, mirket. Lemur daha mantıklı ya. Lemur'a bakabiliriz aslında.
I like to move it.
Yani şimdi marmot Marmotlar kış uykusundalar. Daha ay- ayılmadılar, tam uyanmadılar.
Tam uyanmadılar hepsi.
Bir de biz onlardan e, yavru almak için çab- çabalıyoruz. Marmotları pek rahatsız etmek istemem. Ara mı dediler bir de. Ara papa.
Mirket.
Ha, mirket.
Mirket.
Ya mirketi yakalayamayız ya o. Yani çok atik hayvan kaçarsa maçarsa diye. Mirket olmasın ya. Ha? Olsun mu? Bilemedim.
Mirkette yavru aldığımızda çiplenirken ya da işte o ilk ya, doğum muayenesini yapıyoruz.
Ha öyle bir şey yaparken bebek be, be- bebek şeyi mi yapalım?
Aynen. Yeni yavru aldığım, yani yavrular yeniyken aşağı yukarı bir aylıkken yuvadan çıkıyorlar.
Yeni yavru al. Aynen.
Ee, yuvada doğum yapıyor mirketler ve bir ay boyunca hiç çıkmıyorlar aşağıdan. Yani toprağın altından. Sadece sesini duyabiliyoruz. İlk çıktıktan sonra da genelde e, yine klinik hekimimiz ve barınak hekimimiz ortaklaşa bir e, rutin doğum muayenesi yapıyor. İşte kilo alıyor, mikroçipini takıyor, kimlikliyor hayvanı. O esnada bir canlı yayın mirkette olabilir diye düşündüm ben.
Olabilir. Ama sürpriz sürpriz de olabilir.
Cenk Bey'i ikna edersek.
Her an her şey olabilir.
Maymun var mı Cenk Bey?
Var. Var.
Hocam bir mirketin şaşırmasını görmek isterim. <laughs>
Aynen böyle. Şekil bir, şekil bir daha.
Aynen böyle yapıyor ya. Ya şey yok söyle.
Cenk bugün gününde ama sizi hiç kırmıyor. Ne soracaksanız sorun. <laughs> Cenk'in keyfi yerinde.
Evet.
Aynen öyle.
Sağ olsun kırmadı da gerçekten canlı yayın için.
Yarın da yarın da e, akşam dokuz on beş.
Ha, kapibara, ben onu söyleyecektim, bravo.
Niye dokuz on beş? Niye dokuz değil?
yirmi birde sokağa çıkma yasağı bitiyor. İnsanlar yirmi birde yeni evlerine giriyorlar. Anca açarlar yayını diye.
Hmm.
yirmi, yirmi bir bizim rutin cumartesi canlı yayın saatimiz Hayvanat Bahçesi, Eskişehir Hayvanat Bahçesi olarak.
Evet.
yirmi bir on beşe çektik ki hepiniz katılın diye. Kalabalık olalım.
Evet.
Cenk'e Super Worm yedireceğiz o yüzden.
beş yüz kişi olursa yerim. Bak diyorum yani.
Evet.
Herkes, herkes eşini dostunu arasın.
Yiyeceğim ya. Ama ama bir dakika, hile yok. Öyle eşi dost çağırmak yok. O bir resmen hile olur yani.
Ervan'la Zuhal Bey
Hay şeye bakacağım, söyle adını. Ziyaretçilerin soyadlarını takip edeceğim.
Ko- komşular, tamam mı? Okul arkadaşları, akraba grupları. WhatsApp'tan herkese yazıyorsunuz. beş yüz kişiyi vuracağız. Cenk mealworm yiyecek arkadaşlar. Daha demin yayında olmayıp da görmeyenler varsa.
Yalnız beş bin kişiyle de onu yiyeceğini söyledi. Ben de o ekibi toplarım. Tüm Türkiye'yi.
beş bin kişi katılsın yiyeceğim söz ya.
Benim Facebook'ta iki bin beş yüz arkadaşım var, bak söyleyeyim.
Laf ağzı. Önder'de de var iki bin beş yüz.
Tamam beş bini yapar. iki kişiyle bulurum ben o beş bini. İyi bakın.
beş yüz toplanır hocam, kolay demiş.
<laughs> Tamam.
Kim demiş onu?
İsmail Bey demiş.
İsmail Bey'i Instagram'dan siliyorsun. <laughs> Sil, onu sil, yok o. İşin şakası ya.
İsmail Bey yarın akşam, bugün cuma mı arkadaşlar?
Bugün cuma, yarın akşam.
Evet, yarın akşam İsmail Bey dokuz on beş, beş yüz kişi sizden bekliyoruz o yüzden Cenk Bey'e Super Worm yedireceğiz. Yarın akşam Tropik'teyiz, e, kapibaralarımızla birlikteyiz.
Aynen.
Sorularınızı lütfen şimdiden yazın bize. Aklınıza gelen sorular varsa Bora'ya yazarsanız, yani e, Instagram hesabımızdan Bora bize iletecek.
Hı hı.
Yarın canlı yayında hep beraberiz.
Evet.
Bora çok teşekkür ederiz.
Tamam, biz teşekkür ederiz. Sizlere çok teşekkür ederiz Cenk Bey.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Haydi götürün bakalım.